Değerli kardeşimiz, İsra suresinin 32. ayetinde Cenab-ı Hak sakın zinaya yaklaşmayın buyuruyor. Buradaki yaklaşmayın emrinden hareketle İslam fıkıh alimleri insanı zinaya götürebilecek her türlü amelin yasak olduğunu ifade etmişlerdir. Müstehcen resim veya görüntülere bakmayı da bu kategori içinde mütalaa edebiliriz. Bu sebeple bu tür resimlere bakmak caiz değildir. Özellikle cinsel tahrikin ve müstehcenliğin önemli bir ticari sektör olduğu ve gençlerin tabii cinsel eğilimlerinin acımasızca sömürüldüğü ve giderek anormal ve gayrimeşru tatmin yollarının yayılma özelliği gösterdiği toplumlarda gençlerin şehevi duygularına hakim olmalarının zorluğu inkar edilemez. Bu nedenle bireylerin ahlaksızlığına, cinsel dürtülerin açığa çıkmasına neden olacak video, oyun gibi şeyleri yapmak, satmak, almak ve seyretmek caiz olmaz. Kur'an-ı Kerim'de hem erkeklerin hem de kadınların harama bakmamaları, edep yerlerini iyice örtülü tutup iffet ve namuslarını korumaları emredilmektedir. Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam da gözlerin zinası şehvetle bakmaktır buyurarak harama bakmayı zinaya götüren fiillerden olduğu için caiz olmadığını belirtmiştir. Bu itibarla erkek veya kadının birbirlerini tahrik edici hal ve hareketlerde bulunmaktan kaçınmaları gerekir. Erotik sahnelerin seyredilmesi, kişinin manevi hayatını olumsuz yönde etkiler. Üstelik zamanla alışkanlık ve tutku haline gelerek bir takım ahlaki zaafların ve hiç istenmeyen durumların ortaya çıkmasına sebep olabilir. Bu sebeple böyle bir şeyden kesinlikle uzak durulmalıdır. Bütün günahlar ve ahlaki bozulmalar müstehcene bakışla başlar. Bakışın ısrarıyla gelişir, sonra fiili günaha dönüşür. Üstelik gözler baktıklarının resimlerini de çeker. Hayal arşivinde depo eder. Nereye gitse, nerede olsa artık çektiği bu resimler hayal aleminde gözlerinin önündedir.